Aşağıda bazı bölümleri yırtılmış olan bir kağıt verilmiştir. Yandaki şekilde Londra şehrinde dört farklı metro durağı ve bu duraklar arasındaki metro hatları modellenmiş. Bu duraklar arasındaki metro hatlarının her birinin uzunluğu duraklar arasındaki en kısa mesafeye eşit. Bu metro hattının uzunlukları burada Baker Street ve Warren Street arası kök kırk dokuz yani yedi kilometre olarak verilmiş. Baker Street Oxford e, Circus arası kök seksen bir yani dokuz kilometre olarak verilmiş. Arkasından Oxford Circus ve Green Park arası da kök iki yüz yirmi beş yani on beş kilometre olarak verilmiş. Buradan da Green Park Warren Street kök yüz yani on kilometre olarak verilmiş. Trafiği rahatlatmak ve halkın yoğun isteği üzerine Oxford Circus Warren Street arasında da diğer hatlar gibi uzunluğu bu iki durak arasındaki en kısa mesafeye eşit olan bir metro hattı yapılması planlanmış. Ve bu metro hattının uzunluğu demiş. İşte yapılması planlanan metro hattının uzunluğu kağıdın yırtılmış olan parçası üzerine yazmakta. Kuzey yukarıda verilen kağıtta yazan bilgilere göre yapılması planlanan metro hattının kilometre cinsinden uzunluğunun alabileceği değerleri hesaplamış. Buna göre Kuzey'in bulduğu değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi ben burayı bilmiyorum ama gördüğünüz üzere burada bir üçgenimiz var. Bu üçgene göre bir hesap edelim. Diyelim ki kenar uzunluğu dokuz ile yedinin toplamından küçük, dokuz ile yedinin farkından da büyük. Yani iki ile on altı arasında. E bir diğer aşağıdaki üçgene göre de bakmamız lazım. Bu üçgene göre de uyması lazım o kenarın. Çünkü ortak kenar. E on beş ile onun toplamından küçük ve on beş ile onun farkından büyük. Yani beş ile yirmi beş arasında. O zaman iki tane eşitsizliğimiz varsa iki tane eşitsizlikte küçük olan sınırların büyüğünü tercih ediyoruz. Büyük olan sınırların da küçüğünü tercih ediyoruz. Yani beş ile on altı arasındayız. Peki alabileceğimiz değerler ne olabilir? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Toplayalım. Bir baştan bir sondan toplayınca bakın çok kolay çıkacak. altı, on beş daha yirmi bir. yedi, on dört bir yirmi bir daha. sekiz, on üç bir yirmi bir daha. dokuz, on iki bir yirmi bir daha. Ve on, on bir bir yirmi bir daha. Kaç tane yirmi bir yaptık? beş tane yirmi bir. Bu da yüz beş yapacak. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıda ölçeği yüz binde bir olan bir kroki verilmiştir. Toprak ve Aras bu kroki üzerinde evlerin ve okulların bulunduğu noktaları işaretleyip bu noktaları birleştirerek üçgensel bir bölge elde etmişler. Bu kroki üzerinde toprakların evlerinin Arasların evlerine olan uzaklığı on üç santim. Yani şurası on üç santim paylaşılmış. Okula uzaklık ise toprağın okula uzaklığı ise sekiz santimmiş. Buna göre Aras ile okul arasındaki mesafenin kilometre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Önce santim olarak bulalım. Arkasından kilometreye geçeriz. Şimdi bakalım buradan. Hemen sekiz ile on üç dedi bize.
O zaman bir kenar uzunluğu hemen şöyle yapalım. Yani x on üç ve sekizin toplamından büyük, e, küçük kalacak pardon, on üç ile sekizin farkından da büyük olacak. beş ile yirmi bir arasında olacak. O zaman şöyle hesap edelim. E bizim için burada en küçük alabileceğimiz uzunluk altı santimetre. Burada da yirmi bir santimetre. E, yirmi santimetre yapacak alabileceğimiz en büyük uzunluk. E biz en küçük uzunluğa bakıyoruz. O zaman burada alabileceğimiz en küçük uzunluk altı santimetre yapacaktır. E burada bir bölü bin yüz bin şeklinde söylemişti. O zaman altıyı yüz binle çarpıyorum. Ne yapar? altı yüz bin yaptı. altı yüz bin santimetre. E, kilometre geçersek buradan altı kilometreye geçmiş olacağız. Toplam zaten santimetreden kilometreye geçmek için beş adım gitmem gerekiyor. altı kilometre olacak. Cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıda eşit bölmelendirilmiş dikdörtgen biçimde şeritler verilmiştir. Sarı ve mavi şeritler V ve Z uçları kırmızı şerit üzerine gelecek biçimde birleştirilerek şeritler arasında üçgensel bir bölge elde edilmiştir. Buna göre V ve Z uçları aşağıdaki verilen harflerden hangisine karşı gelen noktalar arasında birleştirilmiş olamaz? Şimdi bunlar eşit bölmelendirilmiş dediğine göre burada dört bölmemiz var. Burada ise altı bölmemiz var. O zaman buradaki V Z arası X dediğimizde bir defa kesinlikle altı ile dördün toplamından küçük, altı ile dördün farkından büyük. Yani iki ile on arasında olmalı. Mesela F I arasında yerleştirilebilir mi? Bakalım F I kaç birim burası? üç. Bakın üç buraya uyar, sıkıntı yok. C J olabilir mi? Bakıyorum. C J bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de buraya uyar. Onun için de sıkıntı yok. B K olabilir mi? Bakalım B'den K'ye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor. Evet, bu da olur. E, D F olur mu diye bakıyorum. Bakın D F bir, iki parça, e, iki olmaz. Çünkü ikiden büyük olmamız gerekiyordu. O zaman D şıkkı yanlış olur. Aşağıda uçları P noktasına çakışan on iki santim uzunluğunda iki tane düz tel ve bir telin uçları birleştirerek elde edilmiş yarıçapı R olan bir çember verilmiştir. Ufuk çemberi oluşturan teli açıp bir ucu R, diğer ucu S noktasına gelecek biçimde birleştirerek P R S üçgensel bölgesini oluşturmuştur diyor. Buna göre başlangıçtaki çemberin yarıçapının santimetre cinsinden diğer aşağıdaki hangisine eşit olamaz demiş. Şimdi bizim burada zaten on iki santimetre, on iki santimetreden dolayı yirmi dört santimetre bir uzunluğumuz var. Ve e, bizim buradaki diğer kenarını birleştirdiğimizde elde edeceğimiz sonuç bir defa üçgen eşitsizliğine uymalı. E ne demek bu aslında? yirmi dört ile sıfır arasında olması gerekiyor. Yani toplamda yirmi dört yapar. Farkları da sıfır yapar. Bunlar arasında vermemiz gerekiyor. Peki şöyle düşünürsek zaten çevre formülü iki çarpı pi çarpı r olduğu için bizim çevremiz de on iki, on ikiden yirmi dört, yani burada iki tanesi yirmi dört geldiği için ne gelir? altı çarpı r'den yirmi dört olur. O zaman r dört gelir. Eğer yirmi dört olsa zaten sonuç dört gelecek. Peki bizim buradaki çemberimizin yarıçapı dörtten fazla olmaz. Çünkü dörtten fazla olursa bizim burada on iki gördük, on iki daha gördük, yirmi dört yapacak. O zaman bizim çevre daha da artmış olacak. Biz başka kenar görmüyoruz ki ipte. Dolayısıyla ipimiz uzun zaten yirmi dört santimetre. Onu geçemeyiz. O zaman ne yapabiliriz diye bakalım. dört mesela nedir? Karekök on altıdır. E, karekök on beş olabilir. üç buçuk zaten dörtten küçük olabilir. Kök üçü şöyle içeri atalım. dört ile üçün çarpımından kök on iki. Bakın kök on iki de kök on altıdan küçük. Yani bu da olabilir. Ancak kök on yedi burada yarıçapı dörtten büyük yapar ki bu da bizim o kadar elimizde e, çem, burada çemberi sarabilecek bir e, ip yok. E, geçer o zaman yirmi dördü geçer. O yüzden cevabımız A şıkkı kök on yedi olamaz diyoruz. Murat aşağıda uzunlukları verilen şeritlerden üç tane seçip üçgen oluşturmak istiyor. Murat öncelikle şeritlerden iki tane seçiyor. Daha sonra kalan dört şeridi tek tek üçüncü kenar olarak oluşturacağı üçgene deniyor. Murat yaptığı dört denemeden ikisinde üçgen oluşturup ikisinde üçgen oluşturamadığını görüyor. Buna göre Murat'ın ilk başta seçtiği iki şerit numaralandırılmış şeritlerden hangisi olabilir? Diyelim ki üç ve dördü seçti. Ne yapar? bir ve dört. Mesela bir ve dördün yanında kim alabilir? İkisinin toplamı zaten beş yapıyor. üç ve dört olması mümkün değil. Çünkü bunlar zaten en küçük iki tane kenar. Diğerleri her türlü onu geçtikleri için hiçbiri olmaz. O yüzden üç ve dört gitti. Peki bir ve iki olsun diyelim. bir ve iki alalım. Ne yapar? on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. Mesela bunu alamayız. Bunu alamayız. Çünkü e, farkları da dokuz yapıyor. Bakın toplamları on yedi yapıyor. Farklarına baktığımız zaman dokuz. O zaman farklarına büyük almamız lazım. Bakın ikisini alamıyoruz. on altı ve yirmiyi alabiliyoruz. Çok güzel. Hem on altı, yirmi, yirmi yediden küçük hem de dokuzdan büyük kalıyor. E, bu iki tane alabildik. İki tane alamadığımız için zaten istediğimiz bu şekildeydi. Cevabımız da B şıkkı olur.